Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slendrina 2D oynayacağız arkadaşlar. İki boyutlu Slendrina oynayacağız. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce ne oluyor? Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar 25 like gelirse bu Slendrina serisinin devamı gelecektir arkadaşlar. 25 like istiyorum. Eğer gelirse sevinirim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, easy seçin. Hadi. Geçiyoruz burayı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, mecbur parmağını görmek zorunda değiliz. Hiçbir şeyden korkmayın. Arkadan Slendrina çıkabilir arkadaşlar. Ben bu oyunu oynardım. G çıkmıştı da. Ben hiç korkmuyorum arkadaşlar. Ne bileyim. Buraya giremeyebiliriz. Tuhaf tuhaf sesler arkadaşlar. Buraya girebilir miyiz? Hayır. Burada anahtar gerekiyor. Burası. Buraya giriyormuşuz. Bir şey yok arkadaşlar. Tekrar oraya bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, ona bakmayacaksınız. Sıkıntı arkadaşlar. Belliydi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya girebiliyor muyduk? Evet arkadaşlar, bir dakika. Anahtar aldık. Saat var burada. Buraya girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Arkadaşlar, bu oyun bizi şoka sokuyor arkadaşlar. Şoka ediyor. Ben buraya gelmiş miydim ya? Dur. Yanlış yere geldim arkadaşlar. Burası mıydı? Yok arkadaşlar. Galiba burası olabilir gibi geldi. Evet arkadaşlar.
Yok arkadaşlar ya. Ben diyorum arkadaşlar. Oo, bize bıçak falan getiriyor. Burası tehlikeli galiba. Yok yok. Oo arkadaşlar. Düştük arkadaşlar. Arkamızdan bir anda çıkmasın da. Tamam. Bakalım şöyle arkadaşlar. Buraya şey yapmıyor. Tamamdır arkadaşlar. Girmeye çalışıyoruz. Girdik arkadaşlar. Bir anda fark ettim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz ne yapacağız ki? Nasıl gelecek? Oradan mı geçiyorum? Neyse arkadaşlar. Burada bir şifre var. Bu elemanın yüzünü göremiyoruz ki. Böyle kamerayı böyle ilerlettim. Buraya girebiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Böyle yaptım arkadaşlar. Buraya gireceğiz galiba. Gir. Burada anahtar var. Buraya giriyoruz. Bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar yok. Benim adamı göremiyorum. Ben de çıkacak sandım arkadaşlar. Çıkmadı zaten. Neyse arkadaşlar. Yine bir yerlere geldik arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu ana kadar ilk defa ilk Slendrina videom arkadaşlar. Biraz bir şey istiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben istemeden ölmedim arkadaşlar. Öldürecektim kendimi direkten. Bir daha karşıma çıksın mı? Böyle ölüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunları da açsak. Arkadaşlar şey buradan kapı var. Kapıya giriyoruz. Aa, burası demiş. Burası bir şey istiyor şimdi. Arkadaşlar gittim bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarzda videoların devamı için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.